Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Temel Arapçada sekizinci dersimizi işliyoruz. sekizinci dersimiz zamirler. İlk önce zamirler hemen hemen bütün dillerde ikiye ayrılır. Biri munfasıl dediğimiz, yani müstakil, kendi başına, özne, Türkçedeki tabiriyle özne yerine kullanılan. Diğeri muttasıl. Buna Türkçe'de genelde iyelik e, zamirleri deniyor. Yani bir isme bitişerek e, onu e, isme ya da fiile, Arapçada isme ya da fiile bitişerek e, fiile bitişirse mef'ul konumunda oluyor, isme bitişirse muzafın ileyh. Muzaf ileyh yani isim tamlamasıyla alakalı. O ayrı bir konu olarak gelecek. Şimdilik biz sadece munfasıl zamirleri, ki bütün dillerin ilk başta öğrenilen kelimelerinden, gramer yapılarından birisidir. Gramer kurallarından birisidir. Dolayısıyla munfasıl zamiri deyince ne anlayacağız? Müstakil, özne yerine kullanılan zamirler. Bunlar nelerdir? E, bütün dillerde ben, sen, o, biz, siz, onlar. Arapçada bunların bir de müennesleri var. Dişi diyoruz biz buna. Yani e, er, eril, bir de dişiller var. <coughs> Arapçada zamirler, yani bütün dillerde zamirler, Arapça dışındaki bütün dillerde zamirler ene ile başlar. Çünkü ben, ego, yani ibliste olduğu gibi öne geçer. Yani Allah-u Teala'nın dinine, vahye uymayan insanlarda hep ene vardır, ben vardır. Arapçada ise e, hüve vardır, Allah vardır yani. Yaratılan değil, yaratıcı önceliklidir. O yüzden Arapçada hep hüve ile başlar, o ve müzekkerle başlar, o. Dolayısıyla e, zamirimiz Arapçada birinci zamirimiz hüve, o. Erkek için, eril için. E, hüm, onlar. Bu ikisi eril. Sonra hiye, o. Dişi yani müennes yani kadın. Hünne, onlar yani kadınlar dişi. Ente, sen, eril. Entüm, siz, eril yani erkek. Enti, sen dişi. Entünne, siz dişi. Ene, ben. Bu ortak. Nahnu, biz, bu da ortak. Yani erkek de dişi de ene der. Erkek de bayan da. Sonra ben derken, biz derken de nahnu der. Böylece e, ene mesela ene talibun dediğimizde bir erkek bunu söylüyordur. Ene aynıdır ama talibun müzekkerdir, erildir. Bayan söylerken ise ene talibetün der. Onu bir sonraki derslerimizde zaten göreceğiz detayını. O farkı tün neden geldi diye. Şimdilik ene hem bayan hem de erkek için ben, nahnu ise, <coughs> nahnu ise hem erkek hem de bayan için biz. Burada hemen e, Adem Aleyhisselam'a Allah-u Teala'nın emri gereği secde etmeyen, yani emrettiği halde secde etmeyen şeytanın Allah-u Teala neden secde etmedin sorusunu verdiği cevap var. Şeytan dediğimiz iblis tabi. Gale dedi. Kim dedi? İblis. Ene ben. Hayrun daha hayırlıyım. Daha üstünüm. Minhu ondan.
Ben ondan daha hayırlıyım, daha üstünüm. Halakte sen yarattın. Ni, işte bu muttasıl zamir dediğimiz bu beni. Mef'ul oluyor yüzden. Sen beni yarattın. Min dendan, nerin bir ateş, bir ateşten. Sen beni bir ateşten yarattın. Ve halakte hu ve sen onu yarattın. Hu onu min tînin bir çamurdan yarattın. Hemen e, şeyde Sudan'dayken, öğrenciyken bir Sudan'ın bize sorduğu güzel esprili bir soru hoşuma gitmişti. Bir ülke ki e, yarısını büyükler sever, yarısını küçükler sever demişti. Yani e, ülkenin adını ikiye böldüğünüzde ilk bölümünü e, büyükler seviyor, yetişkinler seviyor. E, ikinci kısmını ise çocuklar, oyun çağındaki çocuklar seviyor. Bu ülke hangi dediğinde biz bulamamıştık. Sonra dedik ki Filistin. Filistin, filis para demek. Parayı büyükler sever. Tîn de çamur demek. Çamurla oynamayı da çocuklar sevdiği için buradan aklımızda kalsın. Ee, burada kelimeler de verdik. Ve daha önce marife konusunda altı çeşidinden, yani altı çeşit marife vardı. Ee, bilinen isim demek. <coughs> En güçlüsü zamir demiştik. O yüzden zamir ve alem, yani özel isim yan yana gelirse zamir müpteda olur, alem haber olur. Bu genellikle huvallahu'llezî hatırlayalım. Huvallahu, o Allah'tır. Allah odur demeyeceğiz. O Allah'tır. Çünkü zamir daha güçlüdür. Allah'ın doksan dokuz ismi var. Dolayısıyla zamir ise tek, huve odur. Başka bir örnek. Burada ene'nin yine kullanıldığı, e, hatta birkaç defa kullanıldığı. İnneni, şüphesiz ben. Bu inne ile alakalı. Bu da ileride gelecek bir konu. Vurgu kesinlikle doğrusu şüphesiz demek. Şüpheniz olmasın manasına. İnneni şüphesiz ki ben. Ene işte ben Allahu, o Allah'ım. Ben Allah'ım. La ilahe ilah yoktur illa ene, benden başka. Fa'budni, fe öyleyse, madem bu böyledir, öyleyse şimdi neden bunu söyledim diyor. Çünkü u'budni, bana ibadet et, bana kulluk et. Bu yüzden yani başka tanrı tanıma. İlah olarak sadece ben varım. O yüzden fe o yüzden ya da bu yüzden fa'budni. Ni bakın burada yine muttasıl zamir, ileride gelecek bu tekrar. Bana ibadet et, bana kulluk et. Ve ve ayrıca akimis salate, namazı dosdoğru kıl. Namaz da ibadet olduğu halde neden ayırdı? İbadetin özü, en önemlisi namaz olduğu için onu ayrıca belirtti. Zaten namaz ibadet, kulluk ama ayrıca kulluğun en başı olduğu için. Li zikri, beni zikir için, yani beni aklında sürekli tutmak için. Beni unuttuğun zaman ne olur? Ben de seni unuturum diyor Allah Teala. Başka ayetlerde geçiyor. Nesullaha fenesihum. Onlar Allah'ı unuttu. Allah da onları unuttu. Yani görmezden geldi. Kendi halleri bıraktı gibi. Burada <clears throat> Enelere dikkat ediyoruz. Ene, ene, e, şu ye, ni, bunlar muttasıl zamir, bunlar ileride gelecek. Evet, e, hikayemizde e, son bölümü yedinci bölümle beraber bitirmiş oluyoruz. Birinci aşamanın birinci hikayesi de bitmiş oluyor. E, bu dersi dinledikten sonra, biraz çalıştıktan sonra hemen test sorularını göndereceğiz. Test sorularını doğru ya da yanlış yaptıktan sonra eksiklerimizi gideriyoruz, yanlışlarımızı düzeltiyoruz. Arkasından bu geceye büyük bir ihtimalle quiz göndereceğiz. O quiz geçerli final notunuz olacak. Hikaye dersinden final notunuz olacak. O yüzden e, sorulara e, dikkat etmemiz lazım. Tam bilemediğimiz, kavrayamadığımız şeyleri mutlaka yazarak, bize yazarak, özelden yazarak, gruba yazarak mutlaka soralım. Evet ve Velid ne demiş? Erkebu. Şu harekeyi yanlış koymuşuz. Erkebu binerim. El hafilete. Erkebu ben binerim manasında olduğu için ben orada fail. El hafilete mef'ul. Niye binerim? Otobüse. Hafile otobüs. Ve ezhebu ve giderim ile nereye? İlel medresete okula. Fittesiate dokuzda. Sabahen sabahleyin. Said de diyor kardeşi ve ene ben de şu yine yanlış olmuş. Erkebu binerim. El hafilete otobüse ve ezhebu giderim ile nereye? Hmm, dedikten sonra şu nokta nokta ennevmi. Uykuya, uyumaya. Uykuya giderim, uyumaya giderim. İkisi de olur ama uyumak burada fiil manasını olması, şey mastar manası olması daha uygun. Ben de uyumaya giderim. Tusbihun ala hayır. Bu bir deyim. Yani hayır üzere sabahlayasınız. Tam Türkçesi bu. Ama biz ne diyeceğiz? Hayırlı geceler. Türkçe'de öyle diyoruz. Ya da yatmaya giden e, kişilere tusbihun ala hayır denir. Ya da yatmaya giden kişi kendisi diğerlerine öyle söyler. Tusbihun ala hayır der. E, bu şekilde siz eğer tek kişiye söylesek tusbihu alel hayır, bayansa tusbihine ala hayır diye kullanacağız. Böylelikle e, bu şeyimiz sekizinci dersimize bitmiş oldu. Aynı zamanda hikayemiz bitmiş oldu.